Evet, CS, Valorant, Rainbow Six, Zula ve bunun gibi bütün FPS oyunları. Bunlardan kimisi 10 yıldır vazgeçilmeyen oyun, kimisi 2, kimisi 5. Ama bir oyun çıktı ki oyun piyasasında büyük sansasyonlar, büyük etkiler yarattı. İşte CS'yi bitirecek oyun, Valorant'ı bitirecek oyun, FPS oyunlarının kralı falandı fistandı. Neredeyse bütün yayıncılar fonlandı bu oyunla. Lan ben de bunları gördüm, dedim ki bir oynayayım kanka, bu neymiş yani? Bu ne kardeşim dedim. Aldım, indirdim oyunu, girdim oyuna falan filan. Ha, oyun ne mi? Oyunu söylemedim. Oyun The Finals. Evet, The Finals'ı anlamak için birazcık da olsa hızlıcasından oyunun konseptinden bahsedeceğim. Oyunda 3 tane karakter çeşidimiz var. Bu karakterlerin her birini ayrı ayrı özelleştirebiliyorsun. Çok fazla detayına girmeyeceğim. Sadece 3 karakteri birazcık açıklayacağım. Birincisi Light karakteri. En kısa, en küçük, en hızlı karakter. Yani can barı falan az, çok hızlı hareket edebilen bir karakter arkadaşlar. Bu karakteri hızlı oynamanız lazım ve seri atış silahlara sahip olan bir karakter. Ha, her karakteri de özelleştirebiliyorsun bu arada. Her karakterin özel yetenekleri var. Yeteneklerini de değiştirebiliyorsun kardeşim. Silahlarını da aynı keza değiştirebiliyorsun. İkincisi Medium. Bu karakter ise oyuna yeni başlayanların tam olarak alması gereken bir karakter. Orta segment bir karakter olur ya, hani basic bir karakter. Oyuna yeni başladın, ne alayım? Bunu alacaksın kardeşim. Adı üstünde Medium. Orta segment bir karakter. Üçüncüsü Heavy. Dostum bu karakter tam bir dana, tamam mı? Tam bir dana. Hulk falan yani. Oyundaki en danamsı çar. Tank kanka, bildiğin LoL'deki tank tarzında bir şey. Kocaman kütlesi var ama oyundaki en ağır karakter dostlarım. Silahları falan da ağır, sıkıntılı ve zor öldürülen bir karakter. Bu üçünü ayrı ayrı geliştirip özelleştirebiliyorsunuz oyunu. Evet, oynanış bölümüne geçelim. Play tuşuna bastığımızda bizi 3 şey karşılıyor. Hızlı oyun, turnuva ve alıştırma. Şimdi alıştırmanın zaten ne olduğunu biliyorsunuz. Her şeyi tek başınıza deniyorsunuz. Bildiğiniz poligon tarzı bir şey. Turnuva oyunun rank sistemi gibi bir şey arkadaşlar. Her şey kısıtlı, dereceli gibi bir şey. Hızlı oyun. Asıl oyunun patladığı yer hızlı oyun arkadaşlar. Hızlı oyun ikiye ayrılıyor. Quick Cash ve Bank It diye iki tane modumuz var. Quick Cash kasa oyunu. Şöyle başlıyor arkadaşlar kasa oyunu. Üçerli 3 tane takımımız var arkadaşlar ve her takım kasa toplamaya çalışıyor. Şimdi bir tane kasamız var kanka. O kasayı 3 tane takım almaya çalışıyor, tamam mı? Sen o kasaya geldin. O kasayı ele geçirmeye çalışıyorsun. Ele geçirmenin bir zamanı var. Kasayı ele geçirirken koruman gerekiyor. Kasayı ele geçirdin, korudun. Her şey süper. Bir de bu kasayı gidip bozdurman gerekiyor tabii ki de. Bu kasayı elinle alıyorsun kardeşim. Bu elinle aldığın zaman silah sıkamıyorsun. Takım arkadaşlarının senin o kasayı gidip bozdurman için korumasına ihtiyacı var. Yani senin korunmaya ihtiyacın var. Burayı tam anlatamadım. Kasayı aldın kardeşim. Kasayı götürürken eğer ölürsen kasa düşüyor. O aynı anda başka birisi geliyor kardeşim, o kasayı çalabiliyor. Sen o kadar işte kasayı almışsın, ele geçirme zamanı falan var. Ele geçirmekle hiç uğraşmıyor. Alıyor kendi bankasına gidip bozdurmaya. İkincisi ise Bank It arkadaşlar. Benim en sevdiğim modlardan bir tanesi. Bu oyun modunda 4 tane üçerli takım var. Oyunda toplam 40.000 dolara ulaşman gerekiyor. Her öldürdüğünüz adamdan 1000 dolar düşüyor arkadaşlar. Ve bu paraları toplamak için Adamın ölüsüne gitmeniz lazım. Böyle üstünüze para yağıyor. Diyelim ki 1000 dolara aldınız. Üstünüzde 1000 dolar var. Eğer üstünde 1000 dolar varken ölürsen kardeşim o 1000 dolar başkasına geçiyor. Ya, oğlum üstünde 40 bin dolar varken ölürsen ne olacak? İşte o iş öyle değil. Senin üstünde 3000 4000 doların varsa senin oyun içinde başka bir kasan var dostum. Mesela 1000'i öldürdün. Koş kardeş direkt bankana koy. Senin her takımın, yani her takımın ayrı bir bankası var, kasası var. O kasaya ilk 40 bin doları yerleştiren takım kazanıyor arkadaşlar. Şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten de oyun ilerleyen zamanlarda birçok FPS oyununun önüne geçebilir. Bazı FPS oyunlarının önüne geçeceğini düşünmüyorum. CS gibi oyunların önüne geçemez. Ama Valorant'ın önüne çok kolay geçebileceğini düşünüyorum. Neden? Çünkü bu çok kolay e-sporlaştırılabilir bir bence oyun. İleride taktik savaşları düşünüyorum. Yani inanılmaz taktik savaşları olacak. Tabii burada bahsetmediğim çok fazla şey var. İsterseniz The Finals detaylı anlatım gibi bir video da paylaşabilirim. Yani bunu paylaşmamı istiyorsanız yorumlara yazarsınız. Taktik savaşları olsun. Oyunun konsepti çok eğlenceli bir kere ve tam bir yarışma şeklinde bir konsept. Ve en önemli şey, bu oyun ilk duyurulduğu zaman dediler ki etrafınızda gördüğünüz her şeyi kırabileceksiniz. Ve gerçekten de oyundaki her şeyi kırabiliyorsun. Oyunda inanılmaz ötesi bir fizik var arkadaşlar. Bu fiziği kullanabiliyorsunuz. Bu oyun ileride çok yükselecek. Yükselmesinin nedeni oyunun konsepti. Daha önce hiç yapılmamış bir konsept yapmış adamlar arkadaşlar. Oyunu oynarken arkadan spiker falan konuşuyor. Mesela sen kasayı ele geçiriyorsun. İşte spiker diyor ki işte 2 numaralı oyuncu kasayı ele geçirdi. İngilizce bir şekilde tabii ki de. Daha Türkçe dil desteği yok.
Seni çok fena yaparım çocuk.
Oyun çıkalı zaten 3-4 ay falan olmuş. Oyun güncelleme aldıkça kendini geliştiriyor ve Twitch'teki ve Kick'teki izleyici sayısı gitgide artmaya başlıyor. Bu ileride çok büyük bir e-spor potansiyeline sahip olacak bir oyun olduğunu tekrardan bize gösteriyor. Yani o yüzden arkadaşlar yeni içerikler çekmek istiyorsanız The Finals gameplay'leri çekebilirsiniz. Ben çekmeyeceğim artık gameplay'ler. Bu konseptinden birazcık devam edeceğim ve gerçek hayat konseptlerine gireceğim ilerleyen zamanlarda. Yerinizi hazırlayın. Yeni bir e-spor oyunu geliyor dostum. E-sporcu olmak istiyorsan bu oyunda birazcık vakit geçirebilirsin. The Finals eleştirisi gelmeyecek şu anda. Eleştirilebilecek bir yanı yok. Oyun daha çok yeni olduğu için eleştirmek birazcık yanlış olur arkadaşlar. Eskileri bir yere gömüyoruz. Yeniler geliyor. Hiç yapılmamış bir konseptle gelen The Finals belki de en iyi FPS oyunu olmaya hak kazanacak. Görüşmek üzere. Bay bay.